Gelenbevi İsmail Efendi. bin yedi yüz otuz yılında Manisa'nın Gelenbe kasabasında doğan Gelenbevi İsmail Efendi, Osmanlı İmparatorluğu matematikçilerindendir. Gelenbe kasabasında doğduğu için ikinci adı onun bu doğduğu kasabadan gelir. Daha çok Gelenbevi adıyla ün kazanmıştır. Önce kendi çevresindeki bilginlerden ilk bilgilerini almıştır. Daha sonra öğrenimini tamamlamak üzere İstanbul'a gitmiştir. Burada çok değerli ve kültürlü öğretmenlerden yararlanıp matematik bilgisini oldukça ilerletmiştir. Mühendislik sınavını kazanarak otuz üç yaşında müderris olmuştur. Daha sonra kendisini tümüyle ilme verip çalışmalarına devam etmiştir. Gelenbevi, eski yöntemle problem çözen son Osmanlı matematikçisidir. Sadrazam Halil Hamid Paşa ve Kaptanı Derya Cezayirli Hasan Paşa'nın istekleri üzerine Kasımpaşa'da açılan Bahriye Mühendislik Okulu'nda altmış kuruşla matematik öğretmeni olarak atandı. Hakkında şöyle bir öykü anlatılır. Bazı silahların hedefleri vurmaması Padişah üçüncü Selim'i kızdırmış ve bunun üzerine Gelenbevi'yi huzuruna çağırarak ona uyarıda bulunmuştur. Gelenbevi bunun üzerine hedefe olan uzaklıkları tahmin ederek gerekli silahlardaki düzeltmeleri yapmış ve topların hedef vurmasını sağlamıştır. Gelenbevi'nin bu başarısı padişahın dikkatini çekmiş ve padişah tarafından ödüllendirilmiştir. Gelenbevi, Türkçe ve Arapça olmak üzere tam otuz beş eser bırakmıştır. Türkiye'ye logaritmayı ilk sokan kendisidir. bin yedi yüz doksan yılında Bursa'da vefat etmiştir.